Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte MPT-76 Altın Ustası deseniyle bir gameplay atacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Altın Ustası yeni olan Elit serisi. Bana soracak olursanız arkadaşlar güzel bir seri. Çok abartı da durmamış. Hele ki Altın Kuantum'la bir bambaşka durmuş. İsterseniz bir maç oda bulalım ve maçımıza başlayalım.
Yok et.
Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Evet, hatta şöyle size silah göstereyim. Silah gayet güzel arkadaşlar. Samimi söylüyorum, silahtaki desen çok güzel. Ben beğendim. Hele ki Altın Kuantum'la birlikte çok böyle bir elit bir desen, cool bir desen durmuş. Şöyle inşallah bir killimizi alırız. Hop, onu vuramadım. O biraz benim koltuğuma geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Adam hala aynı yerde yatıyormuş ya. Ama desen güzel, gayet güzel. Desen çok güzel. Hatta şöyle bakın, el bombamıza da desen geldi diyecektim. Bu slotta takılı değilmiş. O desen bu slotta takılı değilmiş. Hop, şöyle bir killimizi alalım. Deseni beğendim. Deseni hele ki çıkarttığı ses muazzam bir ses yani. Çok güzel, böyle tam kulak aşinası olacağımız bir ses.
İki kişi.
Hop, şöyle bir üste çıkarsak.
Üç kişi.
Okeyiz. Ay sakın sakın, hop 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 hop. Ah be. Adama öldüm ya. Yapma be. Yapma be. Vallahi adama öldüm gençler. Ama seri çok güzel. Ki ben bunun deseninin FNFL Pro'ya çıkmasını... <coughs> Adam içeride tutmuş ya. Ben bunun FNFL Pro'ya çıkmasını gerçekten çok istiyorum. FNFL Pro'da bakalım nasıl duracak. En istediğim silah şu anda FNFL Pro olacak bunda. Hop. Çok güzel bir ES gitti. İnşallah devam eder.
İki kişi.
Ben beşli komboda çıkarttığı sesi çok merak ediyorum şu anda. Beşli komboda çıkarttığı sesi gayet merak ediyorum yani. Tabi adam da görüşsek. Hop. Yapma be. Adam dokunulmazlık süresinden gittik ya. Yapma be. Al içinde patlasın. Bir tane patladı.
İki kişi.
Çok güzel bir kill daha geldi. Desen oynatıyor ya. Böyle hele ki altın kuantum da çok yakışmış bu desen ya. Bu desen altın kuantum da çok yakıştı ya.
Üç kişi.
Yapma be. Çok kötü öldük ya. İnşallah diğer silahları da çıkartırım ben bu seriden, diğer silahları da çıkarmayı istiyorum. Al içine patlasın. Patladı. Bak önümde bir tane adam var. ES7. Hop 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 hop. Hop.
2 kişi.
Gayet güzel. 12'ye 5 arkadaşlar.
3 kişi.
Çok güzel bir ES daha geldi.
Kasap.
Beşli komboda sesini merak ediyorum. Ama inşallah beşli combo çekebiliriz. Al içine patlasın. Adam göremedim. Adamlar hop. Adam birisi balkonda. Hadi canım, adam artı bir Deagle'la çok güzel ES attı. Helal olsun valla. Adam vuramadık, çok güzel ES attı. Ama o balkona bir bombalık işi var, bir bombayla temizlenir. İntikamı da alırım kardeşim benim.
2 kişi.
Hop.
3 kişi.
Hemen şöyle bir kilimizi de aldık.
Kasap.
Oy, çok güzel bir ES. Hadi beşli gelsin.
Seri katil.
Hop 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 hop. Beşli gayet güzel bir ses çıktı arkadaşlar. Bak beşli komboyu çekeceğim dedim. Beşli komboda gayet güzel bir ses çıktı.
Seri katil.
6 da çektik. 20'ye 8 gidiyoruz. Gayet güzel bir skor şu anda. Yaptığımız skor gayet güzel bir skor. Zaten desen bayağı bir oynatıyor. Aşırı derecede güzel bir desen. Ama dediğim gibi ben bunu FNFL Pro'ya çıkmasını çok istiyorum bu desenin.
2 kişi.
Ay. Yapma be. Tabancaya şey yaptım ya. Aga be. Ama var ya, o balkona bir bomba alsam toplu katliam gidecek. Balkona bombayı alsam toplu katliam gider. Burada birisi var. Ona hiç bakmayacağım. Hemen direkt rush atacağım balkona. Düz düz bir rush atacağım.
İki kişi. Üç kişi.
26'ya 9 gayet güzel.
Seri katil.
Yapma be. Ona da bıçak atardım var ya. Ciddi söylüyorum, ona da çok güzel bir bıçak gelirdi. Reflekse vurup da bıçak atardım onu rahat. Al içinde patlasın. O hala orada saklanıyor. Hop. Yanlış salladım flash. Yanlış salladım bombayı. Hop. Gayet güzel. Çık Yiğit o balkona. Kaç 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 kaç.
İki kişi. Üç kişi.
Şöyle 31'e 10. Geliyorum bakalım. Ah be, yapma be. Yapma be. 31'e 11 arkadaşlar. Çok güzel bir skorda oynuyor. Silah gerçekten oynatıyor şu anda. Silah gerçekten oynatıyor. Hop, al işte patlasın. Birini gördük, vurduk. Ah be. Drop girdi, vuramadım ya. Aga be. 33'e 12. Güzel bir skor. Ya beni tatmin etti bu skor bu sefer. Al içinde patlasın. Yapma be. Adam yeni spawn olmuş. 69 canı var. 33'e 13 arkadaşlar. Nereden baksanız 2 KD üzerinde gidiyoruz şu anda. Şöyle bir alt baskınıya gelir mi? Gelir. Diyecektim, gelmedi bak. Alt baskın gelmedi. Adam direkt oradan çıktım bildi vallahi. Altında bak, direkt altında adam.
İki kişi.
Yapma be. Yapma be. Çok güzel vurduk ya. 33 10, 35 15 pardon. Al içinde patlasın. Çık. Adamda mı ping var, bende mi ping var? Onu çözemedim. Oo, adam alttaymış ya. Adam bak alttan akıyormuş. Ama altı gayet güzel bir temizleriz şimdi gider. Şimdi gider altı temizleriz arkadaşlar. Birisi geliyor buradan.
Maçı kazandın.
Ve maçı kazandık arkadaşlar. 37'ye 16 gayet güzel bir skor. Seriyi çok beğendim. Hele ki beşli komboda çıkarttığı ses muhteşem. Ciddi söylüyorum, muhteşem bir ses çıkarttı beşli komboda. İnşallah ilerleyen günlerde bunun <clears throat> konuşamadım, kusura bakmayın. Bunun koleksiyon destesi açılımını da yapacağım. Kanalda da olacak. Ama seriye bayıldım yani. Seri gerçekten oynattı ve gaza getirdi. Hatta şöyle son bir defa size silah göstereyim. Seri bu şekilde arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Altın kuantum ile çok yakıştı. İnşallah bunun üst eklentisini de çıkartırız. Onu da canlı yayında oynarım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.